C H P'li belediyeler vatandaşa hizmet değil eziyet getirdi. Başkent'i iki bin on dokuzdan bu yana algıyla yönetmeye çalışan A B B Başkanı Mansur Yavaş, kaybedeceğini anlayınca panikledi. Önce Cumhur İttifakı'nın A B B Başkan Adayı Turgut Altınok'un afişlerini indirdi, ardından öğrencilere yaptığı oy baskısıyla gündeme geldi. Şefkat Evlerinde kalan öğrencilerin bulunduğu WhatsApp grubuna gönderilen, Mansur Yavaş Başkan'a destek ve oy vermek için Perşembe günü saat on dokuz sıfır sıfırda toplantı yapılacaktır, mesajı dikkat çekti. Cumhuriyet Halk Partisi, çöp çamur çukur demek. Vatandaşa hizmet değil eziyeti getiren C H P'li belediyelere tepki dinmedi. Yerel seçime sayılı günler kala hepsi kaybetme korkusuyla panikledi. Ankara'yı iki bin on dokuzdan bu yana algıyla yönetmeye çalışan A B B Başkanı Mansur Yavaş, kaybedeceğini anlayınca panikledi. Cumhur İttifakı'nın A B B Başkan Adayı Turgut Altınok'a ait afişleri toplatan Mansur Yavaş, son olarak da öğrencilere yaptığı oy baskısıyla gündeme geldi. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin Şefkat Evlerinde öğrencilere Mansur Yavaş propagandası yapıldığı belirlendi. Barınma ihtiyacının karşılandığı Şefkat Evlerinde öğrencilere siyasi baskı yapıldığı WhatsApp mesajlarıyla da belgelendi. Şefkat Evlerinde seçim propagandası. Geçici bir süre hasta refakatçisi veya hasta olarak bulunmak zorunda olan ancak barınacak yeri ve maddi imkanı olmayan yardıma muhtaç kişi ve ailelerin ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla kurulan Şefkat Evleri, Ankara'da kalacak yer bulamayan öğrencilere geçici olarak konaklama hizmeti sağlamaya başlamıştı. Öğrencilere seçim propagandası yapıldığı WhatsApp konuşmalarından ortaya çıktı. Mansur Başkan'a destek ve oy vermek için toplantı. Ankara Kurtuluş'ta bulunan Şefkat Evi'nin WhatsApp grubunda Mansur Yavaş'a oy verilmesi yönünde atılan mesajda, sevgili öğrenciler otuz bir Mart yerel seçimlerde Mansur Yavaş Başkan'a destek ve oy vermek için Perşembe günü saat on dokuz sıfır sıfırda toplantı yapılacaktır. Toplantı bizim yemekhanede olacak, ifadelerine yer verildi.